Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde sizin için özel bir kaynağa e, yakından bakacağız. Risale Haber'de yayınlanmış bir yazı var. Kuran ve hadis referanslarıyla İsrail'in geleceğine dair bazı hani öngörüler sunuyor. Özellikle de Gazze'deki güncel olaylar düşünülünce bu metinler nasıl yorumlanmış ona odaklanacağız. Elimizdeki kaynak başlığı şöyle, İsrail Oğullarının Yahudilerin sonunu haber veren iki ayet ve hadisi şerif. Amacımız ne? Bu makaledeki yorumları, çıkarımları sizin için anlaşılır kılmak, özetlemek. Ama şunu baştan belirtelim. Burada duyacaklarınız tamamen kaynağın, yani makalenin kendi yorumları. Biz sadece aktarıyoruz. Hadi o zaman e, konuya biraz daha girelim. Makale şununla başlıyor. Zor zamanlarda bu tür dini metinlerdeki geleceğe dönük işaretler insanlara manevi bir güç veriyor. Hani kuvve-i maneviye diyorlar ya.
Evet, bir umut kaynağı oluyor aslında.
Aynen, e, umudu artırıyor diyor. Ve bu çerçevede de İsra suresindeki iki ayet grubuna ve bir de hadisi şerife odaklanıyor.
Evet, aynen öyle. Makalenin ilk baktığı yer İsra suresi dördüncü ve beşinci ayetler. Kaynağın yorumuna göre burada deniyor ki İsrailoğulları yeryüzünde iki defa büyük bir bozgunculuk, yani fesat çıkaracaklar.
Fesat, yani toplumsal düzeni bozma, zulüm gibi şeyler mi?
Evet, evet, aşırı bir kibirle zorbalık yapacakları söyleniyor. Ve ilk fesadın zamanı geldiğinde de Allah üzerlerine çok güçlü kullarını gönderecek. Makale, bazı tefsircilerin bunu mesela İslam öncesine Babil sürgünü gibi olaylara bağladığını söylüyor ama kendisi farklı düşünüyor.
Nasıl farklı?
Şöyle ki, ayetlerde geçen iza gibi edatlar var, sonra letufsidunne ve letalune gibi fiiller var. Bunlar çok kesinlik bildiriyor ve gelecek zamana işaret ediyor diyor makale.
Hmm, gelecekte kesin olacak bir şey gibi.
Aynen, bu yüzden yorumunu daha çok Müslümanların zamanına odaklıyor. O güçlü kulları da e, Medine'de, Hayber'de Yahudi siyasi gücünü kıran ilk Müslümanlar olarak yorumluyor.
Anladım. Yani ilk vaat bu şekilde gerçekleşti diyorlar.
Evet, ilk vaat tamamlandı diyorlar.
Peki e, ikinci fesat ne olacak? İşte burası galiba günümüzde en çok bağlantı kurulan nokta, değil mi?
Tam üstüne bastınız. Makale burada İsra suresi altıncı ve yedinci ayetlere geçiyor.
Hmm.
altıncı ayette bir kelime var, karra.
Bunu sadece defa kez anlamında değil, aynı zamanda zafer, devlet kurma gücü, hakimiyet gibi anlamlarla yorumluyorlar.
Hmm, ilginç bir yorum.
Evet, yani diyorlar ki ilk yenilgiden sonra Yahudiler tekrar bir devlet gücüne, bir hakimiyete kavuşacak ve bunu da doğrudan e, bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti'nin kurulmasıyla ilişkilendiriyorlar. İşte bu diyorlar ikinci fesadın başlangıcı.
Yani bin dokuz yüz kırk sekiz başlangıç noktası olarak görülüyor.
Aynen öyle. Hatta diyorlar ki ilk fesadı Babil Kralı zamanına M Ö beş yüz doksan sekiz götürseniz bile ikinci fesatla ilgili ayetlerin tasviri günümüzdeki duruma şaşılacak kadar uyuyor. Sonra yedinci ayet işte orada da bu ikinci dönemin de bir sonu olacağı müjdeleniyor.
Nasıl bir son?
Müslümanların daha önce girdikleri gibi yine mescide, yani Mescid-i Aksa'ya girecekleri söyleniyor ve Yahudilerin kurdukları her şeyi yerle bir edecekleri, onların büyük bir üzüntü yaşayacağı, kederinizden suratlarınız asılsın ifade ediliyor.
Hı hı. Mescide tekrar girme ifadesi de ilginç.
Evet, oradan da mescidin bu ikinci dönemde işgal altında olacağı anlamını çıkarıyorlar. Bunu da bin dokuz yüz altmış yedideki işgale bağlıyor makale.
Anlıyorum. Ayet yorumları bu şekilde. Bir de hadis vardı sanıyorum.
Evet evet, Sahih-i Müslim'de geçen bir hadis aktarılıyor. Fitnen bölümünde seksen iki numara. Bu hadiste Peygamber Efendimiz diyor ki, Müslümanlarla Yahudiler arasında büyük bir savaş olmadan kıyamet kopmaz ve bu savaşta Müslümanlar galip gelir.
Hı hı.
Hatta taşlar, ağaçlar bile arkasına saklanan Yahudilere haber verirmiş. Ey Müslüman, ey Allah'ın kulu, gel arkamda bir Yahudi var onu öldür diye.
Allah Allah.
Ama bir ağaç hariç, garkat ağacı. O haber vermezmiş çünkü o onların ağacıdır diyor hadiste.
Çok çarpıcı bir rivayet.
Evet, makale de buradan yola çıkarak diyor ki bu nihai zaferin şartı var. O da Müslümanların sadece lafta değil, gerçekten samimi Müslüman, Allah'ın kulu olmaları. Hadisteki o ey Müslüman, ey Allah'ın kulu hitabına dikkat çekiyorlar.
Anladım. O zaman bir özetleyelim mi? Risale Haber'deki bu yazı İsra Suresi ayetlerini ve bu hadisi alıyor.
Hı hı.
Ve İsrailoğullarının tarihte iki büyük bozgunculuk yapacağını, ikincisinin sonunda da Müslümanlar tarafından yenileceklerini yorumluyor.
Aynen.
İkinci dönemi de modern İsrail Devleti ile başlatıyor ve gelecekte Mescid-i Aksa'nın geri alınacağını, Yahudilerin mağlup olacağını öngörüyor. Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor?
Yani e, burada aktardıklarımız, incelediğimiz makalenin kendi içinde sunduğu bir yorumlama biçimi. Belli ayet ve hadislere dayanan oldukça spesifik bir dini, hatta eskatolojik, yani ahir zamanla ilgili bir bakış açısı.
Burada tabii ilginç olan nokta şu. Yüzlerce, binlerce yıl önce gelen metinler, günümüzdeki çok karmaşık siyasi askeri olaylarla nasıl bu kadar doğrudan ilişkilendirilebiliyor? Bir tür kehanet okuması yapılıyor aslında.
Doğru.
Ama şunu da unutmamak lazım. Bu tür metinler tarih boyunca çok farklı şekillerde yorumlanmış. Farklı alimler, farklı topluluklar başka anlamlar çıkarmış olabilir. Bu sadece bir yorum.
Kesinlikle. O zaman sizin için de son bir düşünce noktası bırakalım. Makalenin kendisi bile bu sonucun, yani bahsettiği zaferin gerçekleşmesini bir şarta bağlıyor. Müslümanların samimiyetine, Allah'a gerçekten kul olmalarını. Acaba bu metinlerin başka yorumları olabilir mi? Ve bu tür hani kehanet diyebileceğimiz yorumlar günümüzdeki olayları anlamlandırmada, özellikle de böyle zor zamanlarda insanlar için nasıl bir rol oynuyor? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?